Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Litta'ati alamatun tazharu ala sahibiha. Fetvalarda hac bölümündeydik. Orada onun 14. Fetvadayız. Başlık olarak şu başlığı atmış. İtaatlerin, Allah'a yapılan kullukların kişi üzerinde beliren bir takım alametleri vardır. Soruda da şu şekilde sorulmuş. Haccı kabul olmuş ve ümresi kabul olmuş bir insanın üzerinde onun alameti var mıdır? Cevaben diyor ki hacılar olsun, Ramazan orucunu tutmuş şahıs olsun, sadaka veren ve beş vakit namaz kılan insandaki alamet, en güzel alamet o ibadetleri yaptığından dolayı gönlünde bir rahatlamanın olması, gönül rahatlığı ve mutluluğunun olması ve yüzünde de bir nurun ona yansımasıdır. فَاِنَّ لِلطَّاعَاتِ عَلَامَاتٍ تَظْهَرُ عَلَى بَدَنِ صَاحِبِهَا بَلْ عَلَى ظَاهِرِهِ وَبَاطِنِهِ. Yani sadece dış görünüşüne değil, içine de yansıyan alametler vardır. Selef uleması bu konuda daha belirgin bir alamet söylemiştir. Bir kişinin yapmış olduğu itaatin kabul olduğunun alameti ondan sonra başka yeni bir takım ibadetleri yapmaya Allah onu muvaffak kılmasıdır. Hani geçenki fetvalarda okuduyduk. Bir kişinin duasının kabul olabilmesinin en büyük alameti neydi? Allah ona dua etmeyi nasip etmesi. Yani çünkü çoğu insan dua etmeyi edemez yani. Tevbe ederim der, istiğfar ederim der, dua ederim, yaparız ederiz der. Geciktirir ama doğru düzgün dua etmez. Aynen burada da bir kişinin yapmış olduğu hasenesinin kabulünün alameti nedir? Daha sonra başka haseneleri yapmayı Allah ona nasip etmesidir. El vacibu ala men ade ila bildadihi ticahe ehlihi ba'de eda'il hac. Haccı eda ettikten sonra kişinin ailesinin yanına döndüğü zaman onun üzerine düşen görev nedir? Allah Celle Celaluhu'nun emri diyor cevaben, hac yapana da yapmayanlara da vermiş olduğu görevler vardır. Mesela bunların başında raiyesini koruması, ailesini, çoluk çocuğunu koruması, gözetmesi, ondan hak ve hukukuna riayet etmesi, kişi hacca gitse de gerekir, gitmese de gerekir. Er-raculu ra'in ve mes'ulun an ra'iyeti. Hani genelde insanlar der ya, işte hacca gittik daha şimdi döndük, neye dikkat edelim? Halbuki hacdan önce dikkat etmen gereken şey, hacdan sonra da aynı şekilde dikkat etmen gereken meseledir. Tabi oraya gidip geldikten sonra işin belki biraz daha mesuliyet duygusu olduğu daha canlanır. Çünkü manevi yönden dolu bir araziden geldin, memleketten geldin, Kabe'yi gördün. Oralarda herkes Allah için hac etmeye gitmiş. Onlarla aynı duyguları yaşayarak döndün. Elbette ki biraz daha Allah'ın emir ve yasaklarına karşı ne olursun? Daha hassas olursun.
Aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Er-raculu ra'in fi ehlihi ve mes'ulun an ra'iyetihi. Bir erkek ailesinde çobandır ve gütmüş olduklarından mesuldür. Dolayısıyla çocuklarını eğitmesi, onları edeplendirmesi gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği gibi. Vel insan mesulun an ehli yevmel kıyame. Kişi ailesinden kıyamet gününde mesuldür. Çünkü Allah Teala o erkeğe hanımını, çocuklarını verdi. Niye verdi? Onu emanet olarak verdi. Onların başına da veli tayin etti. Dolayısıyla öyle bir mesuliyet verdiğinden dolayı o mesuliyette sorgulanmayı, muhasebeye çekilmeyi gerektirir. Tahrim 6'da Rabbimiz ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nas vel hicara. Yakıtı insanlar ve taş olan cehennem ateşinden hem kendinizi hem de ailenizi koruyun. <clears throat> Nevet ve hiye haidun ev nufesa. Kadın hayızlıyken veyahut da nifaslıyken hac amelini yapmaya veyahut da ümre yapmaya niyetlendiyse bu kadının durumu ne olur? Kadın mikat yerine geçtiği zaman ümre veya hacca niyetlendiyse hayız veya nifas olduğu zaman kadın için gereken bir şey yoktur. Ancak onun yapamadığı nedir? Tavaftır. Tavafı yapamaz. Temizlendiği zaman tavafını yapar, sayini yapar ve saçını kısaltır ve bu şekilde de ümresi bitmiş olur. وَأَمَا اِذَا أَتَى الْحَيْضُ اَوْ النِّفَاسُ بَعْدَ الْاِحْرَامِ فَاِنَّا تَبْقَ عَلَى اِحْرَامِهَا حَتَّى تَطْهُرَ. İhramı giydikten sonra hayız veya nifas olduysa kadın ihram haliyle kalır ta ki temizleninceye kadar. Yine temizlendikten sonra aynen tavaf, sa'i ve saç kısaltmasını yapar. Ancak tavaf bittikten sonra kadının hayızı geldiyse o zaman kadın ümresini tamamlar. Çünkü diğer ibadetler yani sa'i kadına zarar verir mi? Zarar vermez. Çünkü tavafta taharet şarttı. Sa'ide şart değil. Niye? Çünkü tavaf aynen namaz gibidir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Ancak Allah Celle Celaluhu onda konuşmayı mubah kıldı. Tavaf namaz gibidir. Ancak Allah-u Teala onda tavafta konuşmayı mubah kıldı buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam.
Hocam bir şey sorayım.
Buyur.
Pekala tam işte vakfe zamanında şey yapsa hacı ne olur?
Ha, kadına bir şey olmaz. Tavafın dışındaki hac ibadetlerin hepsini yapar.
Yapar.
Tabii tabii.
Son tavaf yapamayınca ne olur hocam?
Ha, onu geçen hafta gördüydük. Şöyle. Kadın diyelim ki mesela bir şeyle gelmiş, bir kafileyle gelmiş, dönmesi gerekiyor. Bitmedi tam son anına kadar. O zaman hayızlı olduğu halde girer tavaf eder. Çünkü kadın o tabii. Çünkü kadın zaruretli, başka bir hali yok. Ve onu yapmadığı zaman haccı olmuyor. Haccı olmuyor. Onun için yapar.
Yapar yani.
Ya da yapmasa bile
Tabii.
Veyahut da temizlendiği zaman gelme imkanı varsa. Ama mesela düşün adam gelmiş Avustralya'da veya Türkiye'den bile yani mesela.
Tabii zor yani şey değil yani.
Genelde gelemez öyle şey.
Ama kim yapar yani?
Özellikle kadın için artı bir de mahremi gerekir. Yani o daha zor yani tek gelemediği için. Onun için o zaruret olduğundan dolayı o ne yapar? O halde gider. Evet.
İlginç ya.
Ha, öyle. El haccu anil validi bima avsa bihi lil hacci anhu.
Namaz gibi değil ya. Ondan değil mi hocam?
Yo, namaz gibi.
Namaz gibi.
Tavaf namaz gibi.
Ama o hacı bir kere mi gidiyorsun hocam?
Tabi aynen ya. Tabi namazda evet. Namazın kalkması oluyor hayızdayken ama hac öyle değil.
Oradakine
Tabi. Orada durum belli yani. O elinde olan bir şey değil onun. Mesela bir de bazı yapıyorlar hacı gelmesin diye, hayızı gelmesin diye hap yutuyorlar falan. Onlar zararlı şeylerdir. Sıhhate zarar verir. Çünkü Allah-u Teala onu murad ettiği zaman da veriyor. Kadının fıtratına kendisi müdahale etmiş oluyor.
tabii sebebi var yani tabii ki yani onun vaktinde gelmesi, Rabbim nasıl tayin etmişse ama tersini yapmak.
Tabi. Tabi. Burada soru soran diyor ki babam vasiyetinde bize diyor bir araziyi bıraktı. Kendi mülkünden bir araziyi bıraktı. Ve bize dedi ki akıl bali olduktan sonra bize dedi ki işte burada arsam var. Ben hacca gidemedim. Benim yerime hacca birini gönderirsiniz. İşte garantisi budur diye araziyi bize verdi. Biz diyor ne yapmamız lazım? Yani biz diyor ona belli bir miktar para verdik. Babamızın yerine hacca birini gönderdik ama arsayı vermedik. Arsayı mı vermemiz gerekirdi? Veyahut da sadece bir, çünkü bedel haçta birisinin yerine hacca birini gönderiyorsan o hacının orada harcayacağı tüm parayı vermen lazım. Yani oraya gitmesi, kalması, yemesi, içmesi normal bir hacı. Hani hediyelik eşya almalar hariç onun dışında oralarda ne gibi zarureti oluyorsa onları karşılayacak kadar paranın verilmesi şarttır bedel haçta. Bu soruda da sormuş, babam bize onun yerine bir arazi gösterdiydi. Biz de diyor burada 2000 riyal mi diyor, 2000 gibi bir rakam söylüyor işte. Biz ona bir para verdik diyor. Bu şekilde de yeter mi yoksa ona araziyi mi vermemiz gerekirdi? Cevaben diyor ki eğer babanız bu arsayı verirken size benim yerime bedel haccı yapacak şahıssa verin dediyse o zaman o arazinin hepsi verilmesi gerekir. Baban arazi değil hatta malının 1/3'ünü hac için vermiş olsaydı 1/3 veya 3'ten daha az için hepsini vermeniz gerekirdi diyor. Ancak babanız bu araziyi size gösterirken buradan kastı işin garantisi olsun. Yani para bulamazsanız bu araziyi satarsınız. Onun yerine oradan gelecek parayla ne kadar ihtiyaç olursa Bir hacı göndermek için oradan alırsınız dediyse o zaman siz bir hacının oradaki masrafı için gereken parayı verirsiniz. Onun dışındakini vermenize gerek yoktur diyor. Bir de diyor ki eğer ona az verdiyseniz, babanın da size şey kastettiyse, o arazinin hepsini vermeyi kastetti, siz de öyle anladıysanız o zaman diyor diğer şeyleri de, diğer paranın hepsini de ona verirsiniz diyor. Bir de başka bir cevap var. Diyor ki eğer o para araziyle birkaç hac oluyorsa tekrar hacca da gönderirsiniz ikinci, üçüncü defa daha diyor. Öyle de bir cevap. Eğer babanız o araziyle verin, onun yerine de hacca gidilsin kastettiyse diyor. Yani orada sizin anlayışınız önemli. Siz o babanızın size konuştuğundan siz ne anladınız diyor. Evet, başka bir soru. El haccu ala hisabi müessesetin, bir müessesenin hesabı üzerine hacca gitmek. Yani burada soruyor. Diyor ki bir şirkette çalışıyorum. Şirket bazen yaşlılardan seçtiği bazı insanlar var. Onları hacca gönderiyor. Böyle bir hacca gitmek caiz midir? Böyle bir hac sahih olur mu? El cevap, böyle bir hac sahih olur. Ancak muayyen özel bir şahıstan aldıysan o parayı, öyle bir parayı almaman daha uygundur. Çünkü olabilir ki diyor senin başına minnet edebilir. Ben seni gönderdim, böyle sana iyiliğini başa kakabilir. Öyle şeyi de sakınman daha iyidir. Evla olan onu kabul etmemendir diyor. Ama şirket gibi umumi bir yerse onu alırsın diyor. Onda bir başa kalkma diye bir şey olamaz diyor. El haccu biddeyni ve taksit. Taksit veya borçla hac yapmak. Yani mesela diyelim ki normal bir araba aldığı gibi ya herhangi bir şey alabildiği gibi elektronik eşya vesaire veya bir mobilya taksitle alabildiği gibi adam haccı taksit yapmış diyelim. Veyahut da başkasından borç almış, hacca gitmiş. <clears throat> Böyle bir hac olur mu diye soruyor. Normal olarak böyle bir Müslümanın böyle bir şey yapmaması lazım. Çünkü hac elinde imkanı olan üzerine farzdır. İmkanı olmayan üzerine hac farz değildir. Daha sonradan oraya gider dönememe ihtimali de var. Belki orada ölecek. Onu kim ödeyecek? O borcu kim ödeyecek? Öyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla kişi eline imkanı gelmeden hac etmemesi daha uygun olandır. El-mahitul menhiyyu anhu vellezî yuhitu bil bedeni kulli. Burada soru soran demiş ki ihram yani izar ve rida dediğimiz o iki havlu gibi parça, bunlar yırtılsa, üzerimize attığımız veya altımıza giydiğimiz rida yırtılsa biz bunu dikebilir miyiz diyor. Yani o söküğü dikebilir miyiz? Hani dikiş elbise yasak ya, biz onu diksek caiz olur mu? Caiz olur. Çünkü diyor dikili elbiseden Yasaklanan elbise gibi giyilendir. Sen o parçalanmış, bir parça iki olmuş veya üç olmuş, onu dikiyorsun. Onda bir sakınca yoktur. Takdimus sa'i ala tavaf. Sa'yi tavafın üzerine takdim etmek. Yani normal sırası nasıldır? Evvela tavaf yaparsın, sonra sa'i yaparsın, sonra tıraş olursun. Ama haccın sa'yini genelde yapılıyor. Diyelim ki şeye gitmeden, Mina'ya gitmeden önce adam ihramını giymiş oluyor. İhramını giydiğinde haccın sa'yini yapıyor. Diyor ki ben haccın sa'yini yapacağım. Döndüğümde sadece ne olsun? Tavaf olsun ki o izdihamdan en azından sa'yı kurtarmış olalım. Çünkü Mina'ya gitmeden önce biraz daha tenha sa'i yapıyor. Ama şeytan taşlamadan döndüğünde hem tavaf hem sa'i yaptığı zaman milyonlar orada. Herkes bir anda oraya dolmuş. Çok ciddi izdiham oluyor. Caiz midir? Bir kişinin sa'yı tavaftan önce yapması caizdir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu gibi sorular soruldu. İşte taş atmadan önce kurban kessem, saçımı tıraş etmeden önce şunu yapsam, bunu yapsam, ondan sonra tavaftan önce sa'i yapsam, böyle sırayı dikkat etmesem diye çok soru soruldu aleyhissalatü vesselam'a. Hepsinde de dedi ki la harac, la harac, yapabilirsin, problem yok, sorun yok diye aleyhissalatü vesselam bunu söylemiştir. Dolayısıyla bu da olabilir. Yani kişi haccın sa'yini tavafından önce yapabilir. Tabii ki burada devamında da diyor ki mesela şey olur mu? Ümrede bu olabilir mi? Ümrede ancak bir mazeret olursa. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece haçta sorulduydu ki haçta da böyle bir genelde çok ciddi izdiham oluyor. Bu gibi şeylerde aleyhissalatü vesselam onlara bir sıkıntı olmaz dedi. Buyur.
Şimdi burada kasıtlı hani sırayı takip etmemek var, bir de unutarak sırayı yani yanlış tutmak var.
Yo, yine fark etmez. Yine fark etmez. Yani burada kişi ne yapıyor? Orada o noktada kolayını alıyor ki izdiham var. Çok ciddi izdiham var zaten haçta. Ama ümrede öyle bir şey yok. Ümrede çok rahat bir şekilde kişi hem tavafını yapar, ondan sonra da sayını yapar. Yo, aleyhissalatü vesselam orada la haraç diye onu şey yapıyor. Onu belirtiyor. Yeskutul halku anil asla. Kel mi deniyor ona? Başında şey olmayan. Kel mi deniyor? Başka kelime de kullanılıyor ama değil mi? Kel, kel.
Ha, saç olmuyor.
Kelin
Tarak özürlü hocam.
efendim?
Benim gibi sen.
Tarak özürlü. Tarama özürlü.
Tarama özürlü. Onu ilk defa duydum. Başka bir kelime diyorlar ama o aklıma gelmedi. Kelin saçını tıraş etmesi düşer diyor. Başlık öyle. Yani mesela ümre yapınca veyahut da haccı yapınca ne olması lazım? Tavafını, sa'yini yaptıktan sonra saçını tıraş etmen lazım. Haçta usturaya vurmak, halk yani halk usturaya vurmak daha faziletli. Ancak kişi kelse o kişinin saçını tıraş etmesi diye bir şey yok zaten.
Bir de hocam komple kel olması lazım.
Öyle bir
Yoksa buralarda saç varsa ne olacak?
işte komple kel zaten. Komple kel.
Şey olmaz.
Ona kel deniyor değil mi? Komple olmayana da kel deniyor. He.
Daha Dazlak diyorlar hocam.
Dazlak da diyorlar değil mi? Doğru. Ama dazlak tamamen usturaya vuran değil mi?
Tam kafasındaki saç olmadığında
Ha, dazlak.
Bizim yani şeyde Anadolu şeyinde lehçesi
Doğru.
dıptızlak derler hocam.
kel yani.
Ne?
Şimdi Ege'de de dıptızlak derler.
Onu bilmiyorum ama dazlak duydum onu. Doğru. Evet. <laughs> Ama diyelim ki mesela adam önceden saçını usturaya vurmuş. O kişi ne yapar? Azıcık da olsa saçının çıkmasını bekler ki bir daha saçını usturaya vursun diye. Ve haçta şey daha faziletlidir. Yani usturaya vurmak daha faziletlidir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki rahimallahul muhallikin. Allah saçını usturaya vuranlara merhamet etsin. Sahabe soruyor. Vel mukassirin ya Resulallah. Ya Resulallah kısaltanlara bir şey yok mu? Yine aleyhissalatü vesselam rahimallahul muhallikin. Saçını usturaya vuranlar Allah merhamet etsin. Üç kere söylüyor. Üçüncüde de vel mukassirin. Tamam, kısaltanlara da olsun diyor aleyhissalatü vesselam. Yani en faziletlisi orada nedir? Saçı usturaya vurmaktır. Tamam mı?
Bazıları böyle yanını kesiyor bilmiyorum.
Ve amma halku ba'd ra'si ve taksir ba'd ra'si fela yuczi. Ha mesela bazıları şunu yapıyor haçta, burada onu da söylüyor. Mesela adam saçını tıraş edecek veyahut da kısaltacak. Sadece saçının bir tarafından kısaltıyor. Bunlar kısaltma yerine geçmez. Veyahut da usturaya sadece bir tarafını vuruyor. Hani böyle genelde berbere oturduğun zaman her tarafından alıyor. Uygun olan şekli odur. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu muhallikine ru'usikum ve mukassirin. Saçınızı ya usturaya vurun ya da kısaltın. Yani saçınızı usturaya vurduğunuz halde ve kısalttığınız halde diyor. Orada demiyor ki başınızın bir bölümü demiyor. Ra's kelimesini kullanıyor. Ra's de başın tümüdür.
Bunlar bazı ki 2-3 kere mi yapıyorlar hocam?
Bazı onu da yapıyorlar. Mesela diyelim ki nafile ümreler yapmak istiyor. Mesela sadece bu tarafı alıyor. Gidiyor geliyor sonra bu tarafı alıyor. Sonra bu tarafı alıyor. Sonra bu tarafı. 4 kere şeyle ümreyle kapatıyor. Kendini öyle ayarlamışlar. Onlar caiz olan şey değil yani. Evet. Yelzemu tavafu veda'in in teahhara fi Mekke'te. Ma hukmu tavafil veda'i lil mu'temiri İza teahhara ba'del umreti yevmen ev ba'de yevmin. Tavaful veda'i lil mu'temiri izâ kâne min niyeti hîne kademe Mekke'te en yatufe ve yes'a ve yukassir ev yuhallik thumme yerci' felâ tavafe aleyhi. Yani <clears throat> bir kişi veda tavafı, ümredeki bir kişinin veda tavafı yapması gerekir mi? Yani ümreyi yaptıktan sonra bir gün veya biraz daha kaldığı zaman o kişinin veda tavafı yapması gerekir mi?
Burada cevaben diyor ki Ümreye gelmiş bir kişinin veda tavafında eğer niyeti tavaf yapayım, sa'i yapayım, kısaltayım saçımı ondan sonra döneyim diye niyeti varsa ona veda tavafı yapması gerekmez. Çünkü onun ümre tavafı onun veda tavafı yerine geçer. Ama diyelim ki kişi geldi ümresini yaptı. Ümresini yaptıktan sonra kalacak biraz. Birkaç gün kalacak. Gelip Kabe'nin etrafında tavaf yapacak. Orada namaz kılacak. Bu düşüncesi varsa o zaman o kişi ne yapar? En sonunda veda tavafı yapar. Ama az bir vakit kalacak. Ondan sonra tekrar yani ümresini yaptıktan sonra tekrar veda tavafı yapmasına gerek yok. Farz edelim ki günübirlik geldi. Yani Mekke'ye yakın oradaki illerden birisi geldi farz edelim. O kişi geldi, hemen bir ümremi yapacağım döneceğim dedi. Onun ümre tavafı yapmasına gerek yok. Veyahut da diyelim ki kişi günübirlik Mekke'ye geldi. Oradan bir günde Medine'ye gidecek. Oradan sonra dönecek. Öyle bir program farz edelim, öyle bir şey. O kişi de veda tavafı yapmasına gerek yok. Neden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifi var. La yenfiru ahadun hatta yekun ahiru ahdi bil beyti. Bir kişi buradan ayrılacağı zaman, Mekke'den ayrılacağı zaman en son varacağı yer Beytullah olsun, yani Kabe olsun diyor. Onun için normalde uzun kalacak bir kişi en son dönerken Kabe'yi tavaf etmesi gerekir. Yani ümreden sonra uzun kalacak olan. İnnel umre, o şahıs da ümreden sonra fazla kalmayacağı için en son işi de zaten Kabe'yi tavaf etmekti. Tamam, onun için gerek yok. İnnel umrete kel hacci semmaha Nebi sallallahu aleyhi ve sellem haccen asgara ve bir de <clears throat> ümre hac gibidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümreye küçük hac dedi. Vel umretu hiyel haccul asgar. Thaniyen inne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle li Ya'la ibn Umeyy isna fi umretike ma ente sani'un fi haccik. Sen haccında ne yapıyorsan ümrende de aynısını yap dediydi. Haccında yapmış olduğu şeylerden birisi de nedir? Veda tavafıdır. Yani Kabe içerisinde olan şeylerden biri de nedir? Veda tavafıdır. Ancak tabii ki yani Arafat'ta vakfedir, Müzdelife'de gecelemesidir, Mina'da gecelemesi, şeytan taşlaması, bunlar icma ile zaten bu yoktur. Bu zaten belli bir şeydir. Yani onun da yapması gerekir mi? Öyle bir şey gerekmez zaten. Hukmu ramyi cemratil akabeti fil leyli. Yani bir kişinin akabe cemresini geceliğin atmasının hükmü nedir? İbn Abbas'ın hadisinde geçiyor. Kale inni ra'aytu ba'dema emseytu. Ben akşamladıktan sonra taşı attım dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de la harac. Onda bir sıkıntı yoktur. Öyle yapmanda bir problem yoktur dediydi aleyhissalatü vesselam. Ve ene yecuzu felâ de sahihun ene yecuzu ramil cemretil akabeti ba'de gurubi şemsin yevmen nehri. Kurban bayramı günü güneş battıktan sonra Cemre-i Akabe'yi Kişinin akşam güneş battıktan sonra atması caiz midir diye soruyor. Hem soru içinde bir hadis söylüyor, ondan sonra sorusunda soruyor. Câ'a anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu lemma su'ile yevmen nehri ve leyse fi eyyâmit teşrik haythu câ'a fil Bukhari enne ahad sahabeti kal ra'eytu ba'de ma emseytu ennehu ra'a fi ahir nehari. Sahabenin biri geliyor, Buhari'de geçiyor bu hadis-i şerif. Ben akşamladıktan sonra taşımı attım diyor. Burada yani günün sonunda attı. Ve mucziyun indel cemi' izâ rama âhiren nehari. Yani bir kişi günün sonunda attığı zaman onun atması yeterlidir. Yevmul id ba'de zuhri ev ba'del asr felis. Ve leyse ma'nahu ennehu rama fil leyli li'ennehu sâle nebi sallallahu aleyhi ve sellem kable en yeci'el leyl. Aleyhissalatü vesselam'a çünkü o şahıs gece gelmeden önce sordu. Yani ben akşam olduğu zaman attım dedi. Amma ramyu ba'de gurubi şemsi fehuve mahallu hilafin beyne ehlil ilmi minhum men kal inne yüczi ve huve kavlun kaviyyun ve kâle ahirun izâ garabet şemsi la yüczi. Yani bir kişi güneş battıktan sonra attığı zaman alimler burada ihtilaf etmiş. Kimisi demiş akşamdan sonra da caizdir ki kuvvetli görüşüyor. Kimisi de demiştir ki caiz değildir, geçerli değildir. O ancak güneş zevale erdikten sonra onu atar. Ertesi gün yani. Kurban Bayramı'nın ikinci günü atar. Çünkü niye biliyor musunuz? Akşamleyin ne oluyor? Yeni bir gün başlamış oluyor. Akşamleyin yeni bir gün başlamış oluyor. Onun için o cemreleri akşamdan sonrasına bırakmamak en güzelidir. Çünkü akşam nedir? Oldu mu misal şu anda biz neye girmiş olduk? Pazar gününün akşamına girmiş olduk. Yani pazar gününe başlamış olduk akşam namazı girmesiyle. Onun için uygun olan kişinin akşamdan önce atması. Akşamdan sonra atsa da olur mu? Olur. Çünkü sahabenin oradaki şey akşamleyin attıydım diyor. Ancak hadisin şerhinde günün sonunda, yani günün sonunda attı. Akşamleyin yeni olurken attıydım diyor.
Yani ikindiden sonra akşama az kala.
O ikindiden sonra akşama az kala. Hı, evet. Velakin yenbeği lil muslim en yectehide hatta yermiye cemretel akabet fi'n nehar. Cemre-i akabeyi gündüz atacak bayram günü. Kema rama Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve kema rama sahabet. Sahabe ve aleyhissalatü vesselam gündüz attığı gibi öyle yapacak. Ancak daraldı iş, zarurete bindi. Akşam güneş battı. O zaman onu atması velem yermi eczehu rami ba'del grub, yani akşamleyin atması sahihtir diyor. Sonunda da Allahu a'lem diyor. Er-raddu ala men kal inne ciddete mikatun. Burada kalsın. Burası biraz uzun bir soru. Onu orada bırakalım. Gelecek hafta yaparız inşallah. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.